Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız. Hem yeni kanal açtım, Poyraz Odası diye. Abone olursanız sevinirim. Şunun sesini kısalım, merak etmeyin. Gelelim ses. Artı sıfır yapalım. Gelelim. Yeni kanal açtım arkadaşlar. Vinicius Junior var gördüğünüz gibi. Şunu yapalım. Vinicius Junior geldi. Güzel. Hemen girelim maça. Uhu. Parlaklığı yükseltelim. Evet, başladı. Verdik. Oradan gördük. Şuradan verdik. Hop. Ya yeni kanal açtım. Ee, Poyraz Odası abone olun lütfen. Yani isterim. Ya bu kanalda Kalkut'tan çok fazla video çekmem diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlarımla oynarken çekerim. Aldık topu. Verdik pasımızı. Oradan bir daha. Yap gökkuşağını. Gönder lan. Kaleyi çevirdim ama öyle neyse bilmiyorum. Hop. Şöyle al. Arkadaşlar e, okullar açılacak. Ama ne oldu? Okullar açılacak, okula gideceğiz. Aradan bir hafta geçecek böyle, sadece saatlerimiz de olacak. Video saati. Okula göre çünkü artık. Ulan. Artık gol atalım bir tane. Çek, vur. Aha, atamadık lan. Ramos. Yap. Butler. Hadi be. Mesela arkadaşlar benim oyunlarda Prime modum vardır. Prime modumu açınca gol atarım. Açayım mı? Açtım arkadaşlar. Şu an Prime modu açık mesela. Açık mesela. Bakın penaltı yaptı adam.
Arkadaşımın taklidini yaptım, inşallah olur. Direkt oldu. Aslında bir tane benim İbrahim Burkaç diye bir kanal, kanal var. Yani tebrik ederiz onu da, kırk iki abone olmuş. Bir tane Recep İvedik videosu atmış. Ondan kırk iki abone olmuş, tebrik ederiz onu da. Ona abone olun bu arada. Rastgele videolara da abone olun. Şimdi Prime modu açık. Ver. Burtler vur. Vinicius Junior ve gol. Ben Prime modu açınca ben rahat oluyorum normalde. Güzel. İlk yarı bitti. Evet. Evet, ikinci yarı başladı. O verdik. Burtler. Lan faulü mü? Aldık topu. Lan aldık. Verdik pası. Oradan şöyle gördük. Aldık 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 aldık. Çığır. Çok iyi geçtik. Çevirdim ve gol. Bu kadar. Gol. Vinicius Junior. Aldım topu. Verdim pasımı butlara. Şöyle çek. Vur hadi. <laughs> Ulan ben gol geri sandım. Arkadaşlar yanlışlıkla değişiklik yaptım. Yanlışlıkla yetmiş oyuncuyu çıkardım ama neyse, bizim için sıkıntı yok. Şöyle yap. Vur. Ya. Ben genellikle gökkuşağı yapmayı severim arkadaşlar. Gök, gökkuşağı nasıl yapılıyor derseniz C'ye basıyorsunuz ya, C'nin C'ye basmayın. C'nin üstüne kaydırın. Üstünden kaydırın. Ama hep yapmayın böyle. Yani hep yapmayın derken basılı tutmayın yani. Yukarı çekin. Bakın göstereyim. Bakın C'nin yukarısındayım. Yukarı çektim, yapıyor. Bazen başkasını yapıyor. Aşağı bir de bir tane daha vardı. Şimdi ona bakacağım. Var bakayım. Hah. Hop. Bak şöyle. Gel gel. Hop. Gel gel. Hop. Allah Allah. Hemen gol atalım. Prime modu açık değil bu sefer. Olsun mu açık arkadaşlar?
Tamam hadi açık prime. Vardık pasımıza. Bir daha lan. Çek, vur ve gol. Vinicius Junior hat-trick. Hadi be. Aldık topu. Verdik pasımızı. Lan veremedik. Ah. Lan ne oldu? Faul mü yaptım ben? Neyse vursun bakalım. Verdim. Hadi be. Evet, maç bitti, kazandık ama. Güzel. O o. Maçın adamı tabii ki de. Güzel. Atılan gol yemeyin gol yemeyin. Yetenek avcısına bakalım da çok az param varmış. Oğlum benim sıfır elmasım yok ki. Anlamadım ama. Ne oldu? Oh. Size bir antrenman, yap antrenman yapalım. Hiç yapmazdım videolarda. Hadi biraz antrenman yapalım. Şuraya gelelim. Şuradan antrenman. Serbest vuruş. Serbest vuruş atalım. Ben serbest vuruşunda iyiyimdir ama Hakan Çalhanoğlu'yla iyiyim ama buna da iyi miyim bilmiyorum artık. Çok yapmam serbest vuruş çünkü. Ama güzel gidiyor şu an. Atıyoruz buraya da burada zaten gol olmaz. Oluyordu ama. Ya burada ben telefondan çekeceğim videoları artık. Ben şimdi konuşma yapalım, böyle free kick falan vuruyoruz. Ayşe ben bu kanalı e, dışarıdayken yani yapasım geldi. Sordum arkadaşlarıma yapayım mı yapayım mı dedim. İki tane yapma dedi. Üçü de yap dedi. Ben de yap dedim. Dört ikiye yap kazandı. Ben de yaptım. Zaten bir tane video çekmiştim, sonra bırakmıştım. Şimdi CapCut'tan video çekmek istiyordum orada zaman. Şimdi ekran görüntüsü yok arkadaşlar yukarıda. Şimdi o yüzden dedim şimdi CapCut'tan çok video çekmeyeceğim diye. Ben çekmeye de bilirim. Ekran görüntüsü yok yukarıda. Çünkü yukarıda.
Ekran görüntüsü olsa şuradan bir gol gelir mi be? Aslında basamadım da çok. Hadi be. Bakın buradan gol geliyor. İzleyin. Kesin olmayacak da. Bakın gol bakın. Uf. Abi bu gol ama herhalde. Hı. Yani öyle açtım. Lan ne oldu? Yani ben öyle açtım kanalı. Hop. Lan. Hoppala. Hadi be, oradan atmaya çalış. Şimdi serbest antrenmana basalım. Şimdi bakın şöyle yap, bakın şimdi düzgün yaptı. Şimdi top yere düşmeden gol atacağım. Tamam, düşmedi, yere vurdum. Oha. Hadi buradan vuralım. Çok bastım. Giriyor da. Yerde de çok az bastım. Hop hop. Aga be. Hadi bu gol atmayın ya. Bu sefer yapamadı. Yön vermeyi unuttum ben. Hadi şuradan gol deneyelim mi? Ben buradan atmıştım ama. Video dışı tabi. Vur. Aga be. Bakın dünyanın en kolay golü bakın. Adam pası veriyor ya. Karabaş vuruyorsun. Aa. Düzgün gitmedi lan. Yap gökkuşağı. Yere düşmeden vur kardeşim. Ya. Ha tamam, ben de burada yaparım o zaman. Lan adama geçecek. Adama geçelim, çok güzel olacaktı ha. Ha boş kare ne yapıyor şimdi? Ah. Oha lan az vurdum. İşte bu oyunda da plase yok büyük ihtimal. Yani olsa ben full plase vururum herhalde. <laughs> Gel lan. Yok. Vur direkt. Neyse videoyu burada sonlandıralım. Bayağı bir konuştuk, oynadık. Evet. Böyle videolar daha görmek istiyorsanız abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Bana yeter arkadaşlar. Beni mutlu etmek için bunu yaparsanız sevinirim. Yani başka söyleyeceğim bir şey yok. İbrahim Urkaç rastgele videolar kanalına abone olsanız sevinirim. Beni de mutlu etmiş olursunuz onları da. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.